Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 6-12 Ocak tarihleri arasını konuşuyoruz. Balık burçları için destekleyici bir tutulmanın olduğu bir haftaya giriş yaptık. Yengeç burcunda bir tutulma olacak. O da sizin gibi bir su grubu olduğu için her şeyden önce sizin için olumlu bir gelişme bekleriz bu tutulmada. Pazartesi günü ve salı günü Mars'ın bir açısı olacak. Bunun etkin olduğu bir süreçten geçiş yapıyoruz. Mars 3 Ocak 16 Şubat tarihleri arasında Yay burcunda, sizin de kariyer eviniz olan 10. evde seyahat ediyor. İş hayatı ile ilgili konularda ya da otorite figürleriyle bazı gerilimler söz konusu olabilir bu tarih aralığında. Bunun pik yapacağı zaman da salı günü olacaktır. Pazartesi günü gene etki söz konusu olabilir ama bunun esas görünümünü muhtemelen salı günü yaşayabilirsiniz. Üçüncü evinizde gerçekleşecek bir taraftan bu açı. O yüzden de biraz trafiğe dikkat diyorum her şeyden önce. Burada bazı ufak tefek kazalar söz konusu olabilir. Ama çok ciddi bir dinamik yaratacağını düşünmüyorum. Salı ve çarşamba günü Neptün'ün Güneş ve Merkür'le güzel açıları var. Bu anlamda destekleyici, özellikle arkadaşlardan, sosyal çevreden, dernek ve kulüp organizasyonlardan destek alabilirsiniz. Burada biraz sizin açınızdan olumlu gelişmeler yaşanmasını bekleriz. Çocuklarla ya da aşk hayatıyla ilgili olarak gerçekleşecek tutulma. Tabii ki aynı zamanda bir hobiye de başlamış olabilirsiniz bu süreçte. Bununla ilgili konular da gündemde olabilir. Ama ağırlıklı olarak daha çok çocuklar ve aşk hayatı ile ilgili olumlu gelişmelerin yaşanabileceği bir süreç olacaktır. Hemen ardından Cuma günü tutulmadan sonra Cumartesi günü gerçekleşen bazı sert açılar var. Bu anlamda daha çok bu karşı tarafında, yani Oğlak Burcu'nda gerçekleşen tutulmanın etkisini de barındıracaktır. Burası birazcık daha sosyal hayatla ilgili, arkadaşlar, dernekler, meslek grupları ile ilgili bir süredir zorlandığınız bir alandan geçiş yapıyorsunuz. O yüzden de buradaki konuların artık yavaş yavaş netlik kazanacağı, belki bir ayıklama sürecine girdiniz sosyal çevrenizle ilgili. Belki bazı şeyleri geride bırakıyorsunuz. Bazı insanlar hayatınızdan çıkıyor olabilir. Bu süreç içerisinde çocuklar ya da aşk hayatı ile ilgili konular daha fazla ön planınızda olacaktır. Buradan daha fazla destek alıyorsunuz açıkçası bir taraftan da. Cumartesi ve pazar günleri sert açılar var açıkçası. Cumartesi günü özellikle ayın Uranüs'te sert bir açısı olacak. Bu anlamda daha çok iş arkadaşlarıyla iletişime biraz dikkat etmek gerekiyor. Yakın çevre, komşular bunlarla ilgili olarak ön planda olacaktır dinamikler. O yüzden bu alan birazcık gerilimli olabilir. Buna biraz dikkat etmekte fayda var.
Pazar günkü açılar açıkçası daha çok küresel bir etki yaratıyor. Burası daha fazla toplumu ilgilendiren konularda ön planda olacak. Zaten gündemi de takip ediyorsanız oldukça stresli bir süreçten geçiş yapıyoruz. Burada öncü nitelikte göstergeleri olanlar için, 20 derecede göstergeleri olanlar için direkt etki altında kalabilirler ama onun haricinde çok majör bir etki hissetmeyebilirsiniz. O yüzden de çok tedirgin olmaya gerektirecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Sadece pazar ve pazartesinin biraz stresli olduğunu farkında olun. Özellikle otorite figürleri için zor zamanlar. Manipülasyonlara gelmemeye, birazcık daha soğukkanlı ve mesafeli olmaya özen gösterin. Karamsarlığa dikkat. Burası birazcık karamsar etkiler yaratabilecek bir açı. O yüzden de burada birazcık daha dinlenmede kalabilmek, daha sakin geçirebilmek bu süreci, size destek olabilecek insanlardan her türlü desteği kabul etmekte fayda var. Çünkü burası birazcık daha soğukkanlı olabilmeyi getiriyor. Balık burçları için de pek kolay olmayabilir. 11. evinizden geliyor bu açılar. O yüzden de daha çok sosyal çevreyle ve arkadaşlıklarla ilgili olacaktır. Belki buradan desteği işte aşk hayatıyla ya da çocuklarla ilgili dinamiklerle ilgili keyifli süreçler karşınıza çıkarsa bu tutulmada desteği buradan alabilirsiniz gibi gözüküyor. Arkadaşlarla ilgili konular birazcık da moral bozucu olabilir belki de. Dediğim gibi soğukkanlı olabildiğiniz ve manipülasyonlara gelmediğiniz müddetçe daha rahat atlatacağınız bir süreçtir. Astrokronos'ta neler var? Aylık buluşmalarımız devam ediyor. İlkini gerçekleştirdik. İkincisi için de yeni aydan önce ikinci bir buluşma yapacağız. Bir yeni aydan bir sonraki yeni aya kadar olan süreci değerlendiriyoruz. Nasıl bir seminer olduğuna dair bir örneği YouTube'a yükledim. Oradan izleyebilirsiniz. Tabii ki burada yorumlar kısmı, yani katılımcıların yorumları kısmı çıkartılmıştır. Onlar haricindeki genel bölümleri takip edebilirsiniz oradan. Ay tutulması ile ilgili de detaylar var. Orada da bir yorumdan eklemeler yaptım. Aynı zamanda kariyer astroloji üzerine bir seminer var. Online olacak o da. 3 tane İzmir'de gerçekleştirdik. Oldukça güzel katılımlar oldu. Yurt dışından ve şehir dışından katılmak isteyenler için online olarak düzenleniyor. Her iki etkinliğe de astrokronos.com etkinlikler sayfasından kayıt yaptırabilirsiniz. Keyifli bir hafta olmasını diliyorum sizler açısından. Görüşmek üzere, hoşça kalın.